Şöyle bir tekrar galeriyayı içinden görelim. Yapının detaylarını çekelim çünkü oldukça şık ve elegant bir yapı tam merkezde. Bunun altında da çok enteresandır. Yerler falan, tam bu galeriyanın altında böyle bir mekan varmış ve erkekler oraya devam ederlermiş. Bugün artık tabii böyle bir şey yok. Orada küçük bir tiyatro var ve bu tiyatroda isterseniz doğum günleri falan kutlama şansınız var. Evet, tabii bir rüzgar gülü kuzey, doğu, güney falan gibi görülüyor. Şöyle bir, burada tabii insanlar dans ediyorlar. Her türlü enteresanlık serbest. Dans edenler, şarkı söyleyenler, yemek yiyenler. Evet, şöyle biraz da gezelim bakalım nasılmış içerisi. Doğal olarak kafeler. Çünkü İtalya demek kafe demek. Dışarıda yaşanılan hayat demek. Burada herkes sokaklarda yaşıyor. Özellikle güneye doğru indikçe daha da sokaklara çıkıyor insanlar. Ve hediyelik eşyalar, gemiden çıkan turistler aynı zamanda görüyorsunuz, meslektaşım gemiden gelenleri, turistleri gezdiriyor yürüyerek. Çok uzak değil limanda ve yürüyerek gemiden çıkıldığı zaman bir otobüs kullanmadan galeriye kadar varmak mümkün. Evet, şöyle bir son bakışları da fırlatalım ve kafelere tekrar bakalım. Şimdi öğlen yemeği de yeniyor. Mangia, mangia, mangia. Che tu mangia, buono. Ah, bravo, bak amca diyor çok güzel diyor.
Vuoi favorire?
No, no, grazie, grazie. Buon appetito.
Evet, gayet güzel sebzeler, meyveler. Bu kadar makarna yeniyor ama insanlar gene de o kadar şişman değiller. Çünkü makarnanın yapılış tarzından da çok önemli. Biraz al dente, dişe gelir kalıyor makarnalar. Herkes şimdi öğle yemeği derdinde. Öğle yemeği yeniyor. Ve tabii gelen turistlere de hediyelik eşyalar satmaca. Buranın dedikoducusu, böyle bir tipleme var Napoli'de. Bu Napoli'nin biraz da sembolü gibi. Dedikodu yapar, konuşur herkes hakkında ve tabii limoncello Amalfi kıyılarından geliyor ama buraya yakın olduğu için onu da pazarlıyorlar. Hediyelik eşyalar değişik değişik ve sıcakkanlı insanlar, hiçbir zaman için Napoliler size uzak durmayacaklardır. Çok yakından hemen sizi yemeğe davet ederler. Oturalım, konuşalım falan filan. Bayağı bir neşeli, hareketli insanlar. Sıcakkanlıdırlar ama tabii bazen bu sıcakkanlı olmanın dezavantajları da var. Fazla sıcakkanlılık da çok iyi değil. Yani bir kuzey şehriyle burası kesinlikle kıyas edilemez. Ben hep misafirlerime örnekleme yaparken söylerim. İtalya'nın Adana'sı gibidir burası. Sıcakkanlı insanlar, güzel yemekler, neşeli tiplemeler vesaire. Yani sonuç itibariyle Napoli ve Galeria'yı böylece görmüş olalım. Bu abi de burada bir şeyler yazar ve herkesten para toplar. Bir şiir yazar, bir şey verir. Ufak bir hediye veriyor. Ondan sonra da tabii diyor ki senden diyor küçük diyor bir ne verirsen elinle o gider seninle, ufak bir bahşiş da bekler. <coughs> Şöyle bir galeriyanın da çevresinden de gezelim ki en azından bu güzel yapının dışını da çevresini de görmüş olalım. Ondan sonra bakalım nerelere gideceğiz, Napoli'nin nerelerini gezeceğiz. Çünkü Napoli pek öyle boş bir şehir değil. Çünkü genelde pek Napoli, bunlar da burada oturmuşlar. Medine fıkarası gibi şemsiyelerin üzerinde yemek yiyorlar. Bu da güzel. Şemsiyelerde oturak olmuş. Tabii Starbucks yıllarca açılamadı İtalya'da. Şimdi açıldı ama çok başarılı mı tartışılır. Genelde turistler Starbucks'a devam ediyorlar. Çünkü şarj etme, telefonları şarj etme opsiyonu uzun süre burada yoktu. Olmayınca tabii doğal olarak bu eksiklikti bir turist için. Şimdi Starbucks elektrik verdi ve herkes burada Starbucks'ta.